Herkese merhabalar, Telveci Kız kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz efendim. Dilerim herkese iyidir, sesimi duyan herkesin sağlığı, sıhhati, huzuru, keyfi yerindedir. Şimdi arkadaşlar önümde gördüğünüz bu fincanı sevgili Başak Burçlarına özel kapattım. Başaklar ve yükselen burcu Başak olan arkadaşlarımızın bir on beş Ocak arasındaki aile ilişkileriyle alakalı öngörüde bulunabilmek niyetiyle kapattım. Diliyorum ki fincan bize güzel hayırlı şeyler söyler. Dilerim ki her neyse duymak istediğiniz onu duyarsınız sevgili Başaklar. Ayrıca hemen fincanımın arkasına işaret kartlarımı görüyorsunuz. Yine bu süreçte ihtiyacınız olan işareti alabilmek adına fal yorumumdan sonra bir tane kart çekeceğiz ve çıkan kartı da sizler için okuyup değerlendireceğiz efendim. Şimdi herkes hazırsa, herkes fincana odaklandıysa ben de hayırlar olsun, şerler geri dursun diyerek fincanınızı açtım bakalım. Şöyle anlayın arkadaşlar, hemen bir göz atsınlar, bir fikir sahibi olsunlar. Sonrasında ben yoruma geçeceğim. Bu arada arkadaşlar bana kişisel olarak ulaşmak isterseniz, kişisel fallar hakkında bilgi almak isterseniz Instagram adresim ve WhatsApp hattım videonun altında eklidir. Oradan bana kişisel olarak ulaşıp bilgi alabilirsiniz. Bu bilgiyi de vermiş olalım sizler böyle fincanı incelerken. Şimdi herkes gördüyse ben hemen yoruma geçmek istiyorum. Biraz karışık sevgili Başaklar, biraz sıkıntılı, biraz koşturmalı, biraz böyle büyük büyük sorunlardan bahsetmiyoruz ama sizler zaten hani böyle ee, şey insanlarsınız. Her şeyi mükemmel isteyen insanlar olduğunuz için belki de e, her yere yetişmeye çalışan tipler olduğunuz için belki de e, biraz yorulacağınız bir süreç olabilir sizin için. Şimdi şöyle ki bakın, evliyseniz bu arada eşinizle, eşinizin ailesiyle alakalı da dinleyebilirsiniz. Yine kendi göbek bağınızla alakalı da dinleyebilirsiniz. Bakın bu süreçte size ihtiyacı olan insanlar biraz fazla gibi görünüyor. Yani ee, sorumluluk aldığınız insanlar daha doğrusu. Örneğin anne babanızla ilgilenmek zorundasınız. Örneğin evlisiniz, eşinizin ailesiyle ilgilenmek zorundasınız. İşte kardeşlerinizin hayatıyla ilgilenmek zorundasınız gibi. Şimdi kötü telaşlar değil dedim bunlar, değil dediğim gibi bunlar ama sizi de hem psikolojik olarak hem fiziken hem mental olarak da yoracak bir süreç olacağı benziyor. Ee, bir hastaya ilgilenmek zorunda kalabilirsiniz. Bu hasta dediğim gibi yine böyle büyük bir hastalıktan Allah korusun, işte kötü bir hastalıktan bahsetmiyorum ama yine bir yakınınız böyle bir rahatsızlanabilir. Siz onun doktor işleriyle vesairesiyle böyle bir uğraşmak zorunda kalabilirsiniz. Bu sizi dediğim gibi biraz hem fiziken hem mental olarak yorabilir. Onun yanı sıra yine ihtiyacı olan E, size ihtiyacı olan, belki desteğinize, belki hani manevi desteğinize ihtiyacı olan farklı bir insan daha var. Yine onunla ilgilenmek zorunda kalıyorsunuz gibi, onunla böyle zaman geçirmek, onunla psikolojik destek olmak e, zorunda hissediyorsunuz gibi kendinizi. Bir de kendi işiniz gücünüz, bir de kendi eviniz vesaire derken biraz böyle karmaşık bir e, mental olarak karmaşık bir süreç bekliyor gibi sizi. Ama bakın önünüz ferah. Yani çok büyük büyük sorunlar değil dediğim gibi bunlar. Bunlar kesinlikle bu işte ilgilenmek zorunda kaldığınız hasta da Allah korusun öyle büyük bir hastalık değil. İşte yanında olmanız gereken insan her kimse derdi çözülemeyecek bir dert değil. Ama size gerçekten insanların, bu ara çevrenizdeki insanların, aile ilişkilerinizde olan insanların normalden biraz daha fazla ihtiyacı var gibi. Siz de böyle birkaç e, kola dağılacaksınız gibi duruyor bu ocağın ilk iki haftası. Ama sonrası gerçekten temiz. Yani bu arada önünüz aydınlık. Bu arada e, aileyle alakalı bazı problemler sanki böyle var olan problemler, yani şimdiye kadar var olan problemler, e, büyük sorunlar olarak düşündüğümüz problemler sanki artık bastırılmış, e, kendinizi daha iyi hissediyorsunuz, önünüzü daha iyi görüyorsunuz, planlarınızı artık kendi hayallerinizi daha iyi e, kuruyorsunuz gibi. Önünüz gerçekten aydınlık, ferah, öyle sıkıntısız bir süreç olacak gibi duruyor sizin için. Sadece yorulacağınız ve kendinizi oradan oraya koştururken bulacağınız bir süreç olacak gibi. Güzel haberler var. Gerek kendinizle alakalı, gerek ailenizle alakalı alacağınız ve sizi mutlu edecek güzel haberler var. Örneğin çocuklarınız varsa bakın, ebeveyn bir Başak Burcuysanız çocuklarınızın e, bir başarı durumu olabilir ve hayatlarıyla alakalı verecekleri bir karar olabilir, işte okullarındaki bir sınav sonucu olabilir vesaire vesaire. Mutlu olacağınız, çocuklarınızla alakalı yüzünüzün güleceği durumlar da var. Eğer ki bir ebeveynseniz şu anda beni dinleyen, e, bu anlamda mesela çok güzel çıkmış. Ekstra haberler de var. E, hatta hamile bir kadın var sevgili Başaklar. Yani yakınınızda biri e, bir bebek haberi verebilir size. Siz kendiniz bir bebek istiyorsanız bu süreçte olmaması için hiçbir sebep yok. Yani hakikaten böyle bir bebek durumu da söz konusu. Kendiniz de olabilirsiniz bu. Yakınınızda bir kadın da olabilir. Böyle bir bebek haberiyle size gelebilir. Bu da sizi e, mutlu edecek bir durum gibi görünüyor ve biraz da tabağa bakalım. Tabii ki tabak akarken her zaman olduğu gibi bunun genel bir açılım olduğunu da tekrar edelim. Genel açılımlarda biliyorsunuz ki yüzde yüz nokta atışları her zaman yapamayabiliyoruz. O yüzden her videoda söylüyorum. E, bilenler mutlaka yükselen burçlarını da dinlesinler. Çünkü genel açılımlarda ne falı olursa olsun yükselen burcunuzu da dinlemeniz çok önemli sevgili Başaklar. Şimdi artık tabak aktı, gördüğünüz gibi tertemiz bir hane.
Ee, dediğim gibi o büyük sorunlar, ha, hane ile alakalı, aile ile alakalı olan, sizi büyük sıkıntılara sokan sorunlar gerçekten bitmiş gitmiş gibi görünüyor hayatınızdan. Tertemiz şu anda bir on beş Ocak arasında sizi zorlayacak e, problem olmayacak gibi duruyor hayatınızda. E, tertemiz bir hane, tertemiz bir aile e, ilişkileri. Sadece işte bu koşturma, yani bu telaş sizi yorarsa yoracak. Onun dışında inanın hiçbir şey yok. Bir imza işiniz olabilir. E, bakın böyle hisseli bir yer varsa satılmasını beklediğiniz ya da böyle aile bireylerinden biriyle ortak bir yer almayı planlıyorsanız e, bu durumda söz konusu olabilir bu süreçte. Çünkü bir imza işiniz var. Temiz bir imza. Ya da kendi adınıza belki ev istiyorsunuz, araba istiyorsunuz, yatırım yapmak istiyorsunuz vesaire. E, temiz bir imzanız var sevgili Başaklar. Bu da çok güzel çıkmış. Ailede zaten şu anda bir e, kısmet durumu söz konusu. Gerek kendi üzerinizde gerek ailenizde. Gerçekten böyle kısmet, hani o kapılar açılmış gibi. Bu çok güzel bir şeydir. Ee, bol bol dua etmeyi bu süreçte sizlere tavsiye ederim. Çünkü gerçekten hani o rahmet kapıları şu anda açılmış gibi görünüyor. Bol bol dua edin. Güzel şeyler, güzel gelişmeler olacaktır gibi görünüyor. İnşallah da olur. Kocaman bir kısmet var. Gerçekten bakın neyse beklediğiniz, maddi de olabilir, bu manevi de olabilir. Varsa böyle büyük bir para beklentiniz, gerek kendinizin gerek aile bireylerinden birinin, bununla alakalı güzel haberler olabilir. Bekarsanız yine e, hayatınızda bazı e, duygusal anlamda değişiklikler olabilir. Yani kısmet kapıları açık sevgili Başaklar. Yani daha ne diyeyim, daha ne olsun. Ben çok beğendim bu anlamda. Sadece bu koşturmada, bu telaşta insanlara hani e, yetişmeye çalışırken sağlığınıza biraz dikkat edin. Çünkü <clears throat> bir yorgunluk durumu söz konusu olacak gibi duruyor diyerek fal yorumumu burada bitiriyorum. Çünkü genel açılımlarda biliyorsunuz ki zaten çok net çıkan şeyleri konuşuyoruz. Çok ince ayrıntıya girmiyoruz ki daha fazla insana faydalı olabilelim. Şimdi sizler için bir tane de kart çekeceğimi söylemiştim. Ben sizler niyetiyle karıştırıyorum. Şöyle lütfen siz de kartlara konsantre olun. Ben böyle kartları karıştırırken bir hatırlatma daha yapmak istiyorum sizlere. Kanalıma abone olmayanlar varsa aranızda öncelikle lütfen abone olunuz. Hatta kanalıma abone olduktan sonra kanal bildirimlerini açarsanız çok daha faydalı olur sizler için. Çünkü ara ara canlı yayınlar yapıyoruz. Bu canlı yayınları da kaçırmamış olursunuz diyorum sevgili Başaklar. Şımarıklık kartı geldi. Hiçbir şeyi israf edemezsin. İsraf etmek seni hayatının her alanında zora sokar, bereketini ve bütünlüğünü kaybettirir. Artılarına odaklan ve olgun kararlar al diyor. Şimdi arkadaşlar bence burada herkes e, kendi hayatına göre alması gereken mesajı almıştır diye düşünüyorum. Sizler zaten olgun insanlarsınız ama bazı konularda e, Artı eksi dengesinde yanlış kararlar veriyorsanız size burada bununla alakalı bir uyarı yapıyor. Olgun kararlar almanız gerektiğini öngören bir karttı. İnşallah dediğim gibi herkes kendi hayatına göre alması gerektiği mesajı almıştır. Efendim beni dinlediğiniz için öncelikle çok teşekkür ediyorum. Bir sürçülisan ettiysem affola diyorum. Ve bir sonraki videoda hepinizle yeniden görüşebilmeyi diliyorum. O zamana kadar herkes kendine çok iyi baksın lütfen. Hoşça kalın.